Zombie Apocalypse.
Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Emir, yepyeni bir Zula çekiliş videosuyla yine karşınızdayım. Evet arkadaşlar, 2 hafta müddet vermiştim. Siz de yorumlara katılıyorum yazdınız. Sağ olun katılanlara da tekrardan arkadaşlar. Çekilişte ne verecektim tekrardan hatırlatmak istiyorum. Çekilişte çok süper bir Zula Pass vereceğim. Ben de uzun zamandır giremiyorum. Bu görevleri yapacağım. 3 hafta 6 gün var tam benim webcam'in bulunduğu yerin altında. 3 hafta 6 gün boyunca siz de yaptığınız görevlerin Zula Pass halinde, yani şu alt tarafındaki şeklinde alacaksınız. Çekilişe katılanlardan da şimdi çekilişi yapacağım arkadaşlar. Böyle bu seferki Zula Pass 100'e kadar gidiyor. Bayağı güzel yapmışlar. Geçenki videoda söyledim. İnşallah ben de 100 yapmaya çalışacağım. Çünkü 2 haftadır bilgisayarımda sıkıntı vardı. Ben de onları düzelttim. Şu anda sıkıntı yok. Haftada 2 video ile yine karşınızda olacağım arkadaşlar. Şimdi yavaştan çekilişe geçelim. Çekilişe katılım çok olursa arkadaşlar ya da siz de farklı farklı çekilişler istiyorsanız mutlaka yorum kısmına yazmayı unutmayın. Yakında PUBG Mobile çekilişi de gelecek. Onu önceden bildireyim arkadaşlar. Zula çekilişi tekrardan olabilir. Sadece sizin katılımınıza bağlı, yorumlara belirtirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi çekilişi kazanan arkadaşı Discord sunucuma çağıracağım. Ödülünü vermek için. Sonra çekilişi kazandıktan sonra da yoruma yazmasını isteyeceğim ve ben de onu yoruma sabitleyeceğim arkadaşlar. Şimdi Zula'dan çıkıp yorumların çekiliş yapacağımız sayfaya geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda yapacağım çekilişin olacağı sayfaya geldim. Şurada teker teker isimlerinizi görebilirsiniz. Hatta yakınlaştıracağım. Şöyle yavaş yavaş gitmek istiyorum. Orada kendi isimlerini görürsünüz. Görmeyen varsa mutlaka yoruma yazsın. Çünkü sadece yorumla yazanları ve kanala abone olanları yaptım. Bu arada kazanan arkadaş kanala abone değilse onu hiçbir şekilde vermeyeceğim. Şöyle çekilişimizin ismini Zula Pass çekilişi yaptım. Kazanacak kişi sayısı 1, yedek kişi sayısı da 1 arkadaşlar. Şu şekilde isminizi devam ettireyim yavaş yavaş. Hem de yakınlaştıracağım. İsmi olmayan mutlaka yoruma yazsın. Yakında bundan da daha fazla çekilişler gelecek arkadaşlar. Şimdi kazanan arkadaş mutlaka yoruma yazsın. Ben yorumu sabitleyeceğim ve ona Zula Pass'i hangi hesaba atacağımı soracağım arkadaşlar. Şimdi Zula Pass çekilişi şu anda yapıyorum. Siz de mutlaka Discord adresime gelmeyi unutmayın. Böyle çekilişlerden daha önce haberdar olabilir. Hatta videolara birlikte katılabilirsiniz. Mutlaka Discord adresime de gelmeyi unutmayın. Açıklama kısmına bırakacağım. Şimdi arkadaşlar kazananı belirleyeceğiz. Bakalım kim kazanacak. Şöyle tekrar gösteriyorum. 30'a yakın bir katılımcı var. İsmini görmeyen mutlaka yoruma yazsın. Tekrar söylediğim gibi.
Çekilişi yapıyorum. Bundan daha sonra farklı farklı çekilişler de gelecek. Bundan sonra bir PUBG çekilişi bekliyorum. PUBG Mobile çekilişi yapacağım. Royal Pass. Onun dışında da çok katılım olursa yine Zula çekilişini yaparız arkadaşlar. Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. YouTube videosunda beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şöyle kazanır belirleyeceğim ve anında çıkacak. Arkaya bir geri şey böyle hani arkadaşlar gerilim müziği tarzı bir şey koyayım ki bakalım kim çıkacak.
Evet, kazanan kişi sayısı 1 olacak ve katılım tam 30 kişi. Çekilişimizin adı Zula Pass çekilişi. Kazanan kişi 1, yedek kişi, talihli kişi ise 1 kişi olacak. Evet arkadaşlar, şu anda kazananı belirliyorum. Ve kazanan kişi acaba bu isimlerden hangisi olacak?
Evet arkadaşlar, şu anda kazananı belirliyorum. Bastım ve kazanan kişi şimdi ortaya çıkacak arkadaşlar. Kazanan talihli ekranda yazıyor. Kazanan talihli Mehmet Akif Akçay. Yedek talihli de Mert Ensar Alp'ta. Bu şekilde arkadaşlar çekici kazanan kişileri de gösteriyorum size. Yedek talihli de şu anda belli. Bu arkadaşlar mutlaka yoruma ismini yazsın. Çekilişler devam edecek. Onu da size söyleyeyim. Video beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Discord adresim açıklamada. Oraya giderek Discord'uma katılabilir. Videolardan daha önce haberdar olabilir. Hatta belki videolarda siz de katılabilirsiniz arkadaşlar. Mutlaka beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Canlı yayında bir sürü hediyeler dağıtıyorum. Aşağı iki tane Instagram adresi bırakacağım. Biri benim şahsi, biri de kanalımın hesabı. Şimdi arkadaşlar bu arkadaşları bekliyorum yoruma. Bunlar da verirsek daha bir sürü çekiliş yapacağız arkadaşlar. Mutlaka video beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arkadaşları da yoruma bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Aşağı tıklayarak tam şurada abone olabilirsiniz kanalıma. Aşağıdaki videolara tıklayarak diğer videolara gidebilirsiniz. Bir sonraki çekiliş videosunda, hatta bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.